Oturup bütün uzay meselelerini konuşmak istiyorum. Burçlar.
<laughs> Burçlar.
<laughs>
Barış.
<laughs> Diyormuş.
<laughs> Abi bak o zaman
Yani
Evet arkadaşlar.
küfredebilir işte. Bak o zaman
işte
<laughs>
küfredebilir.
nereye yakın? Oğlak bu durumdan nasıl etkileniyor? <laughs>
Uzay <laughs> adamı düşünsene.
Erkek.
Uzayla ilgili konuşacağız deyip böyle Merkür gerilemiş diyorlar diye çağırsan.
Öyle trollediğimiz düşünsene böyle gidiyoruz böyle gayet elit abi çok memnun olduk, çok tatlı adamsınız falan. Evet abi. Bu dönem Oğlak hangi gezegenin etkisinde <laughs> falan deyip error bir de çatır çatır anlatıyormuş, orada da bilgiliymiş.
Allah oralar belli olmaz.
Düz dünyada dur bir tane videosu var.
Ama Barış Özcan'la yayın patlar ha.
Patlar ha, yaparız ha. Ben bir basayım Amerika'ya gideyim. Barış Özcan gereksiz sansür. Adama da izletmişler.
Selam. Ben Barış desem
Ben bunu izlemiştim çok önceden ya.
ve siz şu şekilde size uzatsam, siz de bana aynı şekilde karşılık verip siz uzatsak ve bu şekilde siz böyle siz olmaz değil mi? Peki başka nasıl? Siz İster inanın ister inanmayın, şu anda dünyanın bir yerinde yanan bir ampul var. Buna inanmak kolay. Peki ya bu ampullerden birinin 1901 yılından beri açık olduğunu söylesem inanmıyor musunuz? O zaman sizi şöyle alalım. Burası Kaliforniya'da bir itfaiye istasyonu ve bu ampul 1901 yılından beri açık. Yani 2018 yılı itibariyle tam 117 yıldır yanıyor.
Peki bu 117 yıldır yanan ama börek soksak pişer mi?
Sizlere Matrix izletmek istiyorum. İnsan beynine nasıl kablo bağlandığını göreceksiniz.
Ben bu kadar hatırlamıyordum bunu ya.
Soksak pişer mi?
Tam 117 yıldır yanıyor.
Peki bu 117 yıldır yanan ama börek soksak pişer mi?
Sizlere Matrix izletmek istiyorum. İnsan beynine nasıl kablo bağlandığını göreceksiniz. İnsanın böyle içi ürperiyor değil mi? Yani çok acı verici bir deneyime benziyor ama sikiş makinesi gibi çalışan bu robot kablo sikiyor. Şaka gibi. B, B, B. Ağaçlara toprağın altından bakabilseydik onların gerçekten de beynimizdeki hücrelere benzediğini fark ederdik. Kısaca kafamızda orman var ve bu ormandaki ağaçlar birbirleriyle kökleri yardırıyor diyebiliriz. Şaka gibi. Yok canım. Bu sefer biraz fazla ileri gittim galiba.
Of.
Marshmallow bu ya, çip falan değil.
Abi özelden yazıyorum.
Çok iyi yapmışlar ya. İzlemiş mi acaba? İzlememiş. Bu ne? 4500 izlenme. Bunlar fake'tir ya. Ya oğlum. Gerçi aynı kişi yapmış.
Sahilde seks yaptığınızı düşünün. Yerde binlerce küçük, ufak tefek, irili ufaklı taşlar var. Hepsi de birbirinden farklı ama uzaktan baktığınızda onların yine de olduğunu görebiliyorsunuz. Doğal yollarla oluşmuş milyonlarca arasında bir tanesi dikkatinizi çekiyor uzaktan. Diğerlerinden farklı görünen bir tanesi. Hem onlardan daha parlak hem de şekli çok daha farklı, uzun ince bir şey. Acaba bu da doğal yollarla oluşmuş bir yoksa yapay olarak üretilmiş bir mi? İşte bilim insanlarını yaklaşık 1,5 yıldır böyle bir şey, böyle bir nesne rahatsız edip duruyor. Onların uzay sahilinde karşılaştıkları diğerlerine göre çok daha farklı bir taş ya da bir
Abi hiç bağdaştıramıyorum bu adamla ya. Ne bana oğlum ya. Ne olduğu belli olmayan grafiksel bir şeyde ne ban spamlıyorsunuz. Of of. Neyse dur, adamın o kadar övdük övdük şimdi böyle canlandı kafamda ya. Neredeydi o bir tane videosu? Bitkiler neden siyah değil? Gibi gibi böyle çok çok değişik konulara değiniyor bir de ya. Bildiğim kadarıyla videolarını çekmeden önce bir hafta boyunca o videonun içeriğiyle ilgili araştırmalar yapıyor. Her yerden. Tezlerden, ansiklopedilerden, üniversitelerden, carttan, curttan. Mesela çok önceden çektiği bir videoyu sorduğun zaman ne kadar hafızasında mesela? Onu çok merak ediyorum. Tak tak tak.
Evet.
Her detayını hatırlıyor mu o bilginin? Yoksa içerikte mi kalıyor?
Bence hatırlıyordur bu arada ya.
Bence hatırlamadığı şeyler vardır. Mümkün değil. Ha. Bak ben hayvanlarla ilgili bilmediğim bir hayvan üzerinde araştırma yapıp ondan sonra onu videolaştırıp anlattığım zaman mesela bende uçuyor.
Halihazırda ya
Ama belli başlı şeyler kalıyordur hani önemli
Ya abi
kalıyor.
olan noktalar.
şeydir mesela hani, şey şeklinde hatırlamıyordur. Şu adamın söylediği şu bilgi demiyordur da birisi söylüyordu, adını hatırlamıyorum.
Ha, kalıbını hatırlıyordur tabii.
Bir bilim adamının söylediğine göre şöyleydi. Evet, anladın mı?
Aynen. Onu hatırlıyordur canım, onu ben de unutmuyordum ama böyle çok hassas detayları unutuyorsun. Yüzeysel olarak hatırlayabiliyordur yani. Detayına giremez bence de. Yüzlerce videosu var. Ben uzayla ilgili yani gezegenlerle ilgili videolarına çok çok değişik ve benim kafam basmıyor böyle <laughs> bazı şeylerde.
Uzay çok değişik bir şey abi ya. Hani harbi.
Dinliyorum dinliyorum. Oturtamıyorum ulan diyorum. Bu böyle, bu böyle, bu.
Onu çok iyi oturtan fizikçiler var bu arada, anlatanlar da yayınlık değil abi onlar. Ben sana bir ara atayım, izle.
Yani kara delikle ilgili bir videosu var. Bak, Big Bang'den bu yana görülen en büyük patlama keşfedildi. İki kara deliğin çarpışması.
Az
Ya şunu bir izleyin bak.